KingLab'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan. Ee, şimdi şöyle olacak. Ee, kötü bir haberim var, bir tane de iyi haberim var. Kötü haberle başlayalım. Ee, Vlog dört yaklaşık olarak beş altı gün gecikecek. Nedenini söyleyeyim. İki nedeni var. Ee, bir, vakit bulamadım. İki, biraz daha uzun olacağı için e, biraz daha geç gelecek. Ama güzel olacak yani. Ee, şöyle de bir iyi haber var telafisi olarak. Ee, Vlog dört gelene kadar ben bir tane çekiliş videosu, yani daha önce söylemiştim zaten. Muhteşem oyuncu seti çekilişi, kulaklık, klavye ve e, mouse. Hmm, çok güzel bir e, hediye çekilişi olacak gibi düşünüyoruz. Üçüncü çekiliş zaten. Üçüncü defa yapıyorum bunu. İkinci defasında yollamıştım arkadaşa. Arkadaş biraz e, umursamayıp gidip kargodan almadığı için geri geldi bana. Ben de tekrar göndermedim tabii ki de. Onu da kullanıyorum şu an. Kullanıyorum dediğim hani üçüncü e, çekilişini kullanıyorum. E, yapmanız gereken şeyler çok basit. Öncelikle kanalımıza abone olmanız gerekiyor. İkinci olarak videoyu beğenip videoyu paylaşmanız gerekiyor. Son olarak da aşağı e, yorum bölümüne çekilişe katılmak istiyorum yazmanız gerekiyor. E, bu kadar basit. O zaman herkese bol şanslar diyorum. Dağıtabilirsiniz. Yani paylaşın paylaşın ki daha çok kişi katılsın. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.